O meydanda millet az bir şey almaya uğraşıyor elimizde ya.
Ya oğlum millet çoğu bilmiyor ki ne yapacak? Başkan beni hiç çekmedin mi orada ya?
P K K'lıyım dedi, linç edilmek istendi.
Bunlara ekmek yedirmeyelim.
Trabzon'un Of ilçesinde yaşandı olay. Ağrı nüfusuna kayıtlı olduğu öğrenilen yirmi iki yaşındaki bir kişi iddiaya göre sosyal paylaşım sitesinde ben P K K'lıyım, Of'ta yaşıyorum diye yazdı. Gencin tahrik edici mesajları üzerine ilçe hareketlendi.
Vatandaş şehitlerimize küfürlü bir şekilde davrandı, konuştu küfürlü bir şekilde. Arkadaşlar da gereken şeyleri yaptı arkadaşa ama yeterli değil bence.
Öfkeli kalabalık genci evinden çıkararak sokakta tekme tokat dövmeye başladı.
Orada değil ben P O B'ye
Dakikalarca yerde tekmelenen genç kollarıyla kendini korumaya çalıştı. Sultanahmet'teki bombalı saldırıda şehit olan polisin Trabzon'da olması grubu daha da sinirlendirmişti. Darp edilen Ağrılı genç Of İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne teslim edildi. Olayı öğrenen vatandaşlar emniyetin önünde toplandı.
Bağına bahçesine sokmasın.
Emniyete gelen ilçe kaymakamı kalabalığı sakinleştirmeye çalıştı.
Suçu neyse karşılığı kanunda bellidir, çekecektir.
Kimse inşaatına, işine, bağına, bahçesine sokmasın.
Ancak kalabalığın öfkesi dinmedi. Araya bu kez de belediye başkanı Salim Sarıalioğlu girdi.